Herkese Ramazan'ın 12. gününden merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biz bugün Hümeyra ile teyzesine sarma sarmaya yardıma gideceğiz. Minomuzu da alıp. Çünkü Perşembe günü için kalabalık bir şekilde aile iftar yemeği verilecek. Yardıma çağırdı ablam da bizi. Hümeyra ile beraber gidiyoruz. Sizleri de götürmek istedik. Hadi hep beraber gidelim.
Hadi hep beraber gidelim.
<laughs>
Nereye gidiyoruz?
Metelere.
Metelele.
Enes Metelere.
Evet, Metelele.
Evet, geldik Enes Metelere.
Evet. Hadi gel.
Gel bakalım.
Hadi geç. Geç.
Zile basar mısın Hümeyra? Zile basar mısın? Ah. Burada dolmamızın içi, sarmalarımızın içi hazırlanıyor.
Soğanlar. Evet. Evet.
Burada lahanamız kaynatılıyor.
Evet.
Evet.
Burada lahanamız var.
Burada lahanalarımız var haşlanan.
Evet.
Burada da kuruluk biber, patlıcan.
Sen biraz aç.
Yanına etler. Evet, hadi bakalım.
Çek dilini.
Dolmamızın içi hazır.
Yaptın. Bir bıçak da getir.
İstiyor. Bunu mu?
Bıçak istiyorum. Ha.
Bu iyi mi? Bu iyi değil mi?
İyi, iyi, iyi. Bu da iyidir. İyi de iyidir. Evet, bismillah.
Kalsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bu lahana çok sert. Büyük oluyor. Biraz da tatsa güzel.
Ha, iyi mi?
Adamın içine düşmüyor.
Yok yok, sen arkaya.
Her şeyse lahana yapalım mı yapayım?
Kalın evet anne, bayağı kalın.
Etlerim böyle böyle anne.
Pişer pişer kızım pişer pişer.
Anne yok, büyük mü küçük mü?
He. Ne yeter yeter.
Kalın anne dediğin gibi bazıları.
Pişer. Evet.
Kız ince olan 2-3 sırasını yapın, geri kalanı artık sizde. Sığdı lan.
Sığdı sığdı. Ama su da koy üstüne. Koy tüpün üstüne.
Tamam bak.
Ha? En iyisi biraz da
Şeker verebilirim.
ağzına kaçmasın.
Ben de.
Sen de.
Oy. <laughs>
Hı.
Ama ya.
Aman ya Enes Mete ya.
<laughs>
Vallahi ben de bugün üzerine gittim boğazım için.
Ha, pastil mı?
Dedim camide öksürüm gelmesin Ramazan bitene kadar.
Ha.
Oğlum ama güzeldi gerçi.
Pastil. Bak bak, Şükran teyzen sana bir şey verecekmiş. Enes Mete sana bir şey verecekmiş.
Bak bak.
Gel gel göster.
Aa,
Ay gördün mü?
Şeker.
şeker.
Yemek ister misin?
Evet evet.
Tamam teyzen açsın.
Aferin.
Koyma.
Aferin kızım.
Bak biliyor musun? Biliyor musun onu?
Yiyor yiyor, sen de ye.
Gel. Gel.
Al bakalım. <laughs>
Ah, kedi.
Kediciyi içeriye koy. Şaşırdı, kediciyi de bana veriyor. <laughs>
Vermiyorum abla, veremiyorum.
Niye?
Ya onlarda da mesela kırmızı meyveler oluyor ya.
Ha, çilek, vişne.
Heh. Çilek değil de işte ahududu, böğürtlen.
Yo, üzerinde yazıyor zaten ne olduğunu.
İşte böğürtlen, ahududu tarzı şeyler falan veremiyorum. Yaban mersini falan, karadut. Bunlar Hümeyra'ya hemen etki ediyor.
Allah şifa versin. Nefeslerine kadar, kadar.
Amin anne. Amin.
Çok güzel çocuklar var kızım. Hakikaten değil.
Çok var da anne, hangisi bu kadar uzun sürdü merak ediyorum.
He, var var, bazıları var, daha, daha da çok.
Bir tane olsa neyse.
Allah yardım etsin.
Amin. O gün çocuklar var, ağlıyor, kusuyor, gülüyor, kusuyor. Yani Hümeyra'nın da ortası yok. Midesi o kadar hassas ki çok gülünce Rabia gibi kusmaya başlıyor.
Aynı aynı.
Çok ağlayınca da kusmaya başlıyor.
Ben şunları bir soğurayım.
Şu elini oynatmanı istiyorum.
Biz bu akşam için iftara davetliydik.
Hadi babacığım.
<laughs> Son dakika Hümeyra çok güzel bir gol attı bize.
Kolunu oynatır mısın?
Kolunu kırdı. Küçük bir kırık ama alçı almak gerekti.
Tamam, sakin, sakin babacığım, sakin babacığım. Ağlamak yok.
İftara da geç kalmıştık ama yine de gittik geç de olsa. Güzel bir video çekmeyi düşünmüştük ama videomuz yarım kaldı. Sağlık olsun diyoruz. Canı sağ olsun diyoruz.
Elini oynatır mısın babacığım?
Yok baba.
Buna da şükür diyoruz.
Lütfen.
Hümeyra, bana bakar mısın?
Ağlama.
Nasıl düştün sen?
Ben de buradan tuttum üstüne.
Tabureden düştün.
Evet, ayağını adamdaki ağzına düştüm.
Tamam.
Odamdaki halıya düştün, evet.
Ağlamak yok.
Evet.
Kolunu oynatır mısın?
Yakıyor.
Oynatabilirsin ama bence.
Ama bir şey gelmişler.
Nasıl?
Ben bir şey anlamam.
Ama doktor abi dedi ki, annesi dedi, Hümeyra bu parmaklarını dedi. Böyle böyle yavaş yavaş da olsa oynatsın dedi.
Ama.
Oynatabilirsin babacığım.
Anne, evet anneciğim ki dedi çabuk iyileşsin kolu dedi. O zaman ben bu alçıyı çabuk çıkartırım dedi. Anladın mı? O yüzden arada kolumuzu oynatmamız lazım. Ben şimdi kızımın bir şey yok. Kızımın kolunu daha güzel toplayacağım. Daha güzel temizleyeceğim şimdi.
Ama yeter ama.
Üstümüzü de çıkartacağız. Yok. Yok, ağlamak yok. Ağlamak yok. Ağlamak yok anneciğim.
Ağlamak yok fıstığım. Geçecek. Tamam mı? Bir daha taburaya çıkmak yok. Değil mi? Ha? Var mı Hümeyra? Çıkacak mı bir daha taburaya? Bence de artık çıkmaz. Bay bay yap bakayım kameraya. <laughs> Yapma şunu. Kameraya bay bay yap bakalım.